Hepinize selam dostlarım. Ben Onur. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün alt koridorda Jinx oynuyorum. Yanımızda çok soru sorucu bir canavar dostlar. Karşımızda da Caitlyn ve Karma ikilisi var. Güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Şöyle piklere baktığımız zaman Amumu, Lissandra ve Darius, Vladimir, Warwick ve Irelia ya da Irelia nasıl oluyorsa artık. Yani basit gözükmüyor oyun, biraz zorlayıcı bir oyun olacak ama bakalım, güzel bir oyun olmasını ümit ediyoruz. Evet, şimdi Amumu kardeşimize yardım etmedik. O yüzden direkt koridora geliyorum abi. Şöyle minyonlara vuralım. O çocuk zaten kuşlardan başlıyor. Aynı zamanda yerini de belli etmediğimiz için rakip takım belki Blue'dan başladığını düşünebilir. Biz burada minyon kaçırmamaya çalışalım. Caitlyn aldığı için karşısına Jinx aldım bu arada. Hani menzil avantajını koruyabilmek adına Ezreal almayı düşünüyordum ama Warwick, Irelia ve Vladimir'e karşı çok işlevi olacağını düşünmedim. Nedendir bilmiyorum. O yüzden Jinx aldım abi. Yanımızda da Janna var. Bizi korursa eğer Janna bayağı iş yaparız. Ama bizim jungle'da bir şeyler oluyor. Şöyle bir yürüsek mi? Ölmüş ki bizim eleman. Anla ki. Bir W atalım şu çocuğa bakalım. Tamam. Düz vuruş iptal yaptım orada yanlışlıkla. Ah be, o kritiği eline aldığını gördüm aslında ama nasıl yedim ben de bilmiyorum. Tamam, bir tane de oradan Caitlyn'e geçirdik abi. E ben bunun bütün kritiklerini yiyecek miyim böyle ya? Adam av- menzil avantajını benden daha iyi kullanıyor şu anda bu arada. Bir W atsam dodge'luyor da güzel. Hard bir koridor olacak gibi, bakalım. Şöyle Karma'ya bir W atsak. Kalkanını kullandı. Nice. Karma da çok güçlü bu arada, bilginiz olsun. Bariyeri yok direkt de diyorsun ama karması var işte kanki. Senden daha çok kalkan veriyor ilginç bir şekilde o şampiyon. En azından oyun başında yani. O kritiği bize vurmaya çalışacaktır o. O kaçmasaydı iyiydi. İşte bak. Karma support'u sevmiyorum ya. Gerçekten sinir bozucu olabiliyor hocam. <laughs> Irelia'dan direkt bir küfür geldi. Ölmüş mü? Yo, bir de kesmiş. Niye küfür ediyorsun ki kanka? Bahsettiğim şey buydu. Baksana, onun verdiği kalkan sanki daha çok gibi.
Tamam, Q'sunu yemedik, dojladık. O büyük minyon alabilmek için aldırmamak adına şey yapacak da. Aldım kankam onu. Stun yiyeceğim galiba ya. E peki trap'e basarsan olacak bu. Tamam. Bir tane daha. Ah seni bir kesseydim ben görürdüm de. Ben öldüm galiba ya. Anlak. Keşke bir iki saniye önce kesseydi. Belki speed alabilirdik. Şimdi Caitlyn kankam. Sen E yeteneğini falan her şeyini attın gidiyorsun da. He, karma geldi tabi. Bizim Janna mid'e gittiği için hala gelemedi. Dalgayı da ittirecekler. Yapacak bir şey yok hocam. Şu trap'e basalım bir de. İyi bari, sıkıntı yok. Ya bizim Amumu'nun bize gelmesi gerekiyor. Bir de blue atsam şöyle. yüz otuz iki. Hatır sayılır bir hasar. Ama bize görüş lazım bu bölgede. Çocuk ne almış? Şunu almış abi. Sıkıntı olabilir. Şu an ikiye ikide bizi kesebilirler. Çok güzel bir yere geçti Amumu. Vurmuyoruz o yüzden minyona. Bir baitler tutturursak. Oğlum sen ne yapıyorsun? Nereden geldin? Allah'ın cezası. Tamam. Şu trap etrafında oynayacağım da. Janna çok kötü yerde kaldı ya. Bir de stun yiyeceğim ben burada. Kenardan Caitlyn'e vurayım diyeceğim de. Ona da bir şey çıkmıyor galiba. Öyle bir W atsaydım önüne minyon geçmeseydi tatlı olurdu. Aha. Abi ben onu nasıl basarım ya? Of. Okey. Sıkıntı yok hocam. E sen şimdi naneyi yemedin mi? Ya ciddi olamazsın ya. Ciddi olamazsın. Şunun canının çok saçma bir şampiyon ya şu Karma. E ölse bari Warwick de ölmez herhalde. Öldü mü? Ölmez. Yani bize laf atıyor da bu. Jinx pardon Janna kardeş. Ne bileyim az önce mesela şurada tek başına yakalanan sendin kankam. Biraz pozisyonunu güzel ayarlasaydın eğer bir şeyler çıkartabilirdik bence oradan. Atıyorlar abi şu an. Şuraya şöyle bir ulti atsak. Dur bakalım. Tak. Oradan bir skor daha bize geldi abi. Nice. Buradaki minyonların hepsini kaybedecek. Bir de biz buradan plak alırsak çok tatlı olur. Janna gelmese tek alsam daha tatlı olabilir hatta. Tamam. Buradan geçemeyecek kanka o. Sen buradan geçemezsin kardeş.
Geçemeyeceksin, bu minyonları da kaybedeceksin. İnat etmeyeceksin, tamam mı? Bu oyun inat oyunu değil. Nasıl görüyor lan? Buralarda totem yok ki. İlginç. Tık. Aha, trebede oturdun. Sen sıçtın kanka. Ha, flash attın şimdi değil mi? Şöyle bir W atsam yemezdim onu. Canı bir şu anda ya. Uf. Hep andaki canlarla kaçıyor bu çocuk. Karşı jungle'ı görmüyoruz. Warwick gelirse sıçarız şu anda. Ama burayı pushlamak istiyorum. Tamam, bir tane de plakaya alırsak çok mu açgözlülük yapmış oluruz. Can'ın ultisi var ya. Bir şey olacağını sanmıyorum. Tamam, çık kanka. Warwick'i mid'de gördüm ama base atacağım. Daha fazla tempo kaybetmek istemiyorum hocam. Şimdi ben tekrardan geldim. Kraken'ı bitirdik hocam. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu adam da kuleyi yarda attı. İki tane de şuraya görünmez trap attı. Bir Karma da geldi. Sen ne yapıyorsun kanka üst koridorda ya? Merhaba Karma. Kraken'ı bitirmemiz bayağı işe yarar da. Bunun arkası... Abi şunu kalkanlı çok saçma ama ya. Daha eşya bitirmemiş adam bir de ya. Bir tane ayakkabıyla... Şu kalkana bakar mısın hocam? Verdiği move speed de yanında cabası. Öldüm. Tamam, buraya Warwick geliyor. Çok fazla oynamak istemiyorum ben. Warwick dört sıfır çünkü hocam. Ne yapıyorsun oğlum? Çık oradan ya. Nice. Ultisini aldık. Aha. Sen şimdi nane yemedin mi? Yemedin. Şöyle bir ulti atarsak ölmüyor değil mi? Şunun üstüne trap atacağım buraya. Yani burada öldük gibi ya. Ne oldu şimdi burada? Görünmez trap'e bastık hocam. De kanka sattın ha. E sen şimdi nane yemedin. Ona basacaksın. Basmasan da kurtulamayacaksın ki. Senin için her şeyimi vereceğim kanka. <laughs> Abi çok saçma bir şampiyonsun biliyor musun Karma? Gerçekten çok saçma bir şampiyonsun kardeşim. Support mu oynuyor karşımda? Orta koridorda bir A P şampiyon mu oynuyor belli değil ya.
Burayı ben bir tur daha böyle pushlayacağım. İlginç ya. Aynen kanka kesersin. Şu karmaya bir ulti deneyeceğim de. Acaba ne olur? Şu çalıya girse bir ulti bassa. Ama ben base atmayacağım burada. Şöyle base atıyorum hocam. Yetişir mi? Yetişmez. Çok geç attım. Bakıyoruz. Yetişmedi, adam canını fulllemiş. <laughs> Bu adamdan bir tane bir şey yersek yalnız sıkıntı hocam. Öldüm galiba. Kalkan. Nice. Tamam, ben buradan base atacağım. Şimdi şöyle mid'e bir geldik ama. Dur bakalım ne olacak burada. Hadi oğlum. O Aurelia'nın bana atlayamaması lazım. Lissandra içeride çok şey kaldı ama dip kaldı ya. Bir tane W atsam önüne o mu geçti cidden ya. Şöyle bir ulti atsak peki. Şuraya bir tane şey atsam. Ona W attım. Nice, çok güzel W attım bu arada ya. Sen bunu dodge'layamazsın kanka. Sonra da yatarsın aşağıya. Güzel oynadık. Penta geliyordu. Penta geliyordu, yakındı. Nice, nice, nice. Şimdi dostlar base atmadım hala. Alt koridoru bir pushlamayı, hatta imkan olursa şu kuleye vurmayı düşünüyorum. Bakalım rakibin hareketine göre bir şeyler yapacağız. Irelia kardeş, onu tuttursan da atlayamazsın bana, bilgin olsun. Yani gelirsen stun yiyeceksin, haberin olsun yani. Bu arada az önceki aldığımız dört skor hocam bizim oyunu kazandığımız yerde denilebilir. Şöyle vurmaya devam. Tempo yüklerini yükleyelim hocam. Ben onu nasıl yedim kanka ya? Sen ilginç bir yaratıksın bu arada, biliyorsun değil mi? Tipe bakar mısın ya? Tamam, Janna ultisinin olmadığını söylüyor. Ben oraya oynamayacağım. Bir ulti atar destek çıkarız. Şöyle ulti attım hocam. O öldü mü? Tak şap. Güzel. Şurayı keselim. Sonra gidelim kuleye alalım. Aslında bu noktada base atsak mıydık? Yo. beşi de ölmüş yine nice. Karşı takım teslim olabilir her anda. Ben şu tower'ı tek başıma alırsam tatlı olur ya. Kim geliyor şu an? Warwick. Ama pasifi aktif değil. Gerçi W'ye basarsa şurada bir yerde yakalar beni.
Kuleyi alırsam kaçarım. Şuraya şunu atıyoruz hocam. Kuleyi alamadık. Aldık. Son anda speller gelmişti aslında. Şuraya bir klik falan atsaydık kaçardık belki de, anlaki sıkıntı yok. Evet, şimdi şu üst koridor az önce bayağı minyon vardı. Ulti attım alamasınlar kuleyi diye. Şampiyon sıfır yedi kardeşim merhaba. Şurada bir tane Irelia vardır tahminimce. Şöyle bir W atsam. Oo, bu adam ne lan? sıfır on birmiş. Bunu reportlayalım da ban yesin bu çocuk abi. <laughs> Tamam abi, üst koridordan pushlayalım. Gelecek wave'leri falan da alalım. Buradan tahminimce teslim olurlar ama olmazlarsa da oynarız bakalım. Warwick aşağıda gözüküyor şu anda. Vladimir'i zaten kestik. Karma da aynı şekilde Warwick'in yanında hocam. Mid'de bir Irelia var. Caitlyn de bizim eşler galiba. Şu kuleyi aldıktan sonra birisi karşımıza gelirse paramparça ederim. Kulenin bitmesine yakın bir W atsak şöyle. Okey. Şuraya bir tane E bıraktım. W attığı zaman, pardon Q. Oğlum alo. Ulti E falan hiçbir şey yok mu sende? Okey okey okey. Yani. My bad, orası benim hatam. Evet hocam, oyun bir anda lose'a doğru gidiyor. Bizim takım ben dahil intlemeye başladık. İlginç bir hale aldı yani. Şu Irelia az önce iki yedi üç yedi falan da galiba yanlış hatırlamıyorsam. Adam hasar almıyor falan. Bizim yanımızdaki eleman zaten oyunun başından beri söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama. Ya sen ne yapıyorsun kanka? Git işine bak, ormanını dön ya. Gözünü seveyim. Kibir falan kasmış bir de. Aptal herif seni. Mavisini çaldım hocam. Ultisi var galiba bunun. Şöyle bir tane W atsak. Ulti atsak yatar aşağı. Nice hocam. Irelia'ya galiba vuran tek kişi Darius abi. <laughs> Tamam, buradan oyunu bitirdik gibi. Şuradan bir reset aldık. Şuradan koşup şuna bir tane vursam ne oluyor? Olmuyor bir şey. Tamam, bu kuleye vuralım hocam. Tahminimce Warwick doğar şu çocuğun üstüne koşmaya çalışır. Ama bu saatten sonra bir şey yapamazlar abi. Evet, video burada sona erdi dostlar. Eğer keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.